Tabii onlarda da incelemeler yapılacak. Yani düşme esnasında kolonlara bir zarar verildi mi? Ee, ki şöyle ifade edelim. Bakın tuğlalar gözüktüğüne göre nizami bitişik bir binaydı. Ee, ve aslında o bitişik binadan koparak da düşmüş olabileceğini şu an düşünüyorum. Zira e, hemen solundaki binada tuğlalar da gözüküyor. Hasan Erdoğan o noktada e, tabii ekiplerin incelemesi sürüyor. Hemen binanın ön kısmında e, polis ekiplerimiz var, AFAD ekiplerimiz var, belediye ekiplerimiz var, U M K, Kızılay hepsi o noktada. Zabıta ekibine kadar, belediye belediyenin zabıta ekiplerine kadar hepsi şu anda o noktada incelemenin tamamlanmasını bekliyor. E, muhtemelen ki bir karot örneği alınacak binadan, e, yıkılmamış kolonlarından. O karot örneğinin sonucu da tabii e, paylaşılacak kamuoyuyla, paylaşıldığı takdirde bizler de paylaşacağız, ifade edeceğiz bu noktada. Beş katlı binanın sadece ilk iki katı şu an yerle bir olmuş durumda. E, çökme esnasında tabii vatandaşların paniği de e, bilmiyorum ilerleyen saatlerde belki telefon kayıtlarıyla paylaşılacak. O anda cep telefonuyla kayıtlı olan vatandaşlar olabilir. E, mahalleli zaten erken saatte e, tedbir kapsamında dışarıya çıktı ki hala daha dışarıda bekliyorlar. Hala daha bu noktada e, kendi evlerine biraz daha e, bu noktada zaman geçiriyorlar.
Hı hı. Peki.
Çünkü e, kendi evlerine girmek de aslında e, oldukça risk, oldukça tehlikeli.
Peki.
Hasan Erdoğan, bizler bu noktadayız.
Peki. Teşekkürler Yunus. Bizi bilgilendirdin. Biz yine takipte kalacağız. Sen de olay yerindesin. Sıcak gelişmeleri senden alacağız ama bu konuyu biraz da hani işin uzmanıyla konuşalım. Ve aslında baktığımızda İstanbul bu anlamda diken üzerinde. Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan hocamız canlı yayında konuğumuz. Sayın hocam günaydın. İstanbul'da yine bu sabah bir bina yıkılması haberiyle, kısmı çökme haberiyle güne uyandık.
Günaydın.
Şimdi yani aslında bu konuyu yakın bir dönemde de konuştuk. Küçükçekmece'de yaşanan bir binanın kendi kendine yıkılması durumu. Şöyle bir ifade var. Rüzgar esse yıkılacak bina. Şimdi bakıyoruz ortada bir rüzgar da yok amiyane tabirle. E, dolayısıyla olayın gerçekliğini görmek açısından İstanbul'da durumumuz nedir? Bu ve benzeri bina sayısı belli mi acaba?
Evet, yani e, tabii İ B B'nin belirlediği bin beş yüz bin altı yüz tane böyle bir bina var. E, bu iki bin üç bin şeklinde biz o Küçükçekmece'de de bina göçtüğü zaman e, tahminlerimizi söylemiştik.
Hı hı.
iki bin üç bin tane böyle e, hani saatli bomba gibi bir bina var demiştik.
Evet.
Hatta orada öyle bir terim kullanmıştım. Bakın devamı geliyor ve orada Bu binalar e, artık tek tek kontrol edilmeli.
Hı hı.
Tek tek. Çünkü e, bunun devamı geleceğini e, söylenmiştik yani.
Evet.
Ve devamı da e, görüldüğü gibi gelmekte. Yani iki bin dediğimiz eski yapı stokları artık kontrolsüz yapı stoklarıdır bunlar. Kontrolünü yapamıyoruz. Bu yüzden e, bu binaları tek tek kontrol etmemiz lazım.
Evet.
Böyle olayların sürekli yaşanmaması için.
Hı hı hı. Şimdi hocam bu durumun vehameti de ortada. Bin beş yüz bina, hani olası bir deprem meselesi gündeme geldiğinde İstanbul ara ara küçük depremlerle Marmara bölgesi gerçeğini bize hatırlatıyor. Şimdi şöyle bir veri konuşulmaya başlandı. Atıyorum İstanbul'da ortalama bir altı şiddetinde otuz saniyelik bir deprem olsa bu binaların büyük çoğunluğu çökecekti. Yani aslında İstanbul'da şu gerçeği de görüyoruz. Hep büyük depremi konuşuyoruz ama ortalama bir deprem olduğunda, orta şiddette bir deprem olduğunda bile ciddi anlamda İstanbul büyük riskle karşı karşıya değil mi? Böyle kendi kendine yıkılan binalar olduğuna göre nasıl değerlendirirsiniz hocam?
Tabii yani bu binalar zamanında e, yani plan, proje bile e, tam düzgün yapılmadan yapılmış binalar ve üzerine de kaçak olarak birkaç kat çıkılmış binalar bunların çoğu da.
Hı hı.
Yani şimdiki binayı bilmiyorum. Tabii bin dokuz yüz yetmiş yapımı deniliyor.
Evet.
Ee, bin dokuz yüz yetmiş yapımı bir binadan ne beklenebilir ki? Şimdi elli dört sene geçmiş ve e, bu bina düşünün bin dokuz yüz yetmiş beş deprem yönetmeliğine bile tabi değil.
Hı hı hı.
Yani bin dokuz yüz kırklarda altmışlarda yapılmış işte e, deprem yönetmelikleri var ama onlar tam e, onlara bile e, göre yapılmamış bir bina.
Evet, evet.
Yani bin dokuz yüz yetmiş beşten sonra biz biraz daha ciddi ve daha güzel deprem yönetmelikleri hazırlandı. Ve bin dokuz yüz yetmiş yapımı bir binada e, düşünün her şey olabilir. Yani e, de, deniz kumu, e, kalitesiz beton, e, korozyon, yani malzeme, çünkü malzeme artık yor, yorulmuş bu binalarda ve bu binaların e, her an, her zaman işte her şey olabiliyor.
Hı hı.
Yani
Hı hı hı. Hocam şunu da sormak lazım. Şimdi İstanbul'da milyon, yani milyonu aşan bina vardır muhtemelen. Tam sayı bilmiyorum ama Şöyle bir durum da söz konusu. Evet, yeni yapılan binalar var, bugün biten binalar var, üç yıl önce biten binalar var, beş yıl önce biten binalar var. Şimdi İstanbul'da bu depreme hazırlık sürecinde bir an önce taranması gereken riskli binalar söz konusu. Dolayısıyla hani bu riskli binaların araştırılması meselesine baktığımız zaman bir skala oluşturmak lazım. Yani en riskli, biraz daha az riskli şeklinde. Bu skalaya göre nereden başlamak lazım? En riskli binalar hangi grupta yer alıyor incelemek için?
Tabii yani e, incelemek için iki bin yılı öncesi tüm binalara incelemek gerekiyor.
Hı hı.
Öncesi, iki bin yılı öncesi. Çünkü biz niçin iki bin yılı öncesi diyoruz ve eski yapı stoku diye nitelendiriyoruz artık bunları.
Hı hı, evet.
Biz e, zemin etüt raporları e, yapılmadan yapılmış.
Hı hı, evet.
Statik projelerinin çoğu eksik mimari projeye göre yapılmış. Ondan sonra bin dokuz yüz seksenlerde özel affına e, rast gelmiş.
Hı hı.
Özel affıyla e, bazı kaçak binaların e, imar verildiği. Sonra e, denetim yok. Yapı denetim firmaları iki bin iki yılında devreye girdi.
Evet.
Denetimlerin olmadığı binalar bunlar. Ve e, sürekli de e, vatandaşlarımızın bu binalara kafasına göre birkaç kat daha üstüne çıkabildiği binalar. Yani kaçak kat dediğimiz olayların olduğu binalar bunlar.
Hı hı hı.
E, ve e, malzeme olarak da şimdi kullanmadığımız malzemeleri kullanılan binalar. Yani bir e, düşünün, denizden kumu alıyoruz ve kullanıyoruz.
Hı hı hı.
Ya bu e, burada ne oluyor? Kum deniz kabuğu dolu, tuz dolu.
Evet.
Yani bir birleştirici malzeme değil de ayrıştırıcı malzeme var kumun içinde.
Hı hı hı. Evet.
Ve aynı zamanda düz demir kullanıyoruz bunlarda.
Evet.
Nervürlü demir dediğimiz e, böyle şeyde pürüzlü demir değil, yani e, betonla e, aderans sağlayacak, e, yani birbirine ken, tabii kenetlenecek kenetlenecek demir değil, düz demir ve demir miktarı da yani çok az.
Evet. Hı hı. Tutunma yüzeyi daha fazla olan, üzerinde spiralimsi çıkıntı olan demirler, evet. Hı hı hı.
Yani şimdiki kullanılan demirleri, hesaplanılan demirleri e, düşündüğümüzde demir miktarı çok az.
Hı hı.
Hatta o zaman ustaları derler, biz bu tip binaları gezmeye gittiğimizde, işte kontrole gittiğimizde derler ya ben buraya öyle bir demir attım ki o bu bina çok sağlam.
Yani e, o zaman üç dört tane böyle demir attığı zaman e, binanın sağlam olduğunu zannediyorlar.
Evet, evet.
Şimdiki tabii ki böyle bir beş altı katlı binaya e, demirden biz e, e, hazır betonu e, içine koyamıyoruz yani.
Hı hı, evet, evet.
Demir miktarından. Yani o kadar demir kütlesi ortaya çıkıyor.
Hı hı.
Ve ayrıca bir de
Hatta sizin bu söylediğiniz şey için e, hani problem için e, vibrasyon aletiyle birlikte biraz daha sıvılaşıp betonun aşağı indirilmesi sağlanıyor.
tabii tabii
Çünkü dediğiniz gibi o sıkı demir ağında aşağı inmekte zorlanabiliyor kimi zamanlarda, boşluk oluşmaması lazım.
hmm,
Hani daha standartların yükseldiği bir e, inşaat yapım aşamasına geçtik.
evet.
Hocam şunu da sormak isterim.
Hatta güzel bir konuya daha söylediniz. Ya vibrasyon kullanılmayan binalar bile, yani segregasyonların oluştuğu, betonun tam yerleşmediği ve bu betonlar da yani hazır beton değil, dökme beton yerinde karılmış, orada kullanılan betonlar.
Hı hı.
Düşünün, her taşıyıcıda beton kalitesi değişik.
Evet, evet.
Yani yani nereden ele alırsak, e, hani demişler deveye boynum eğri, deve demiş ki nerem doğru ki? Yani her yer eğri.
Evet. Evet, evet. Bir de şunu da sormak istiyorum hocam. Şimdi İstanbul meselesini konuşuyoruz. En çok tabii Türkiye'nin bir gerçeği var ve aslında bu gerçekle ilgili de hani İstanbul'u konuşurken hani unuttuğumuz bir mesele var. doksan dokuz depreminden sonra da bunu yaşadık. Hep İstanbul'u konuştuk. Naci Görür hocamız e, özellikle vurgulamıştı. Biz de yayına almıştık. Elazığ depremi sonrasında batıya doğru ve doğuya doğru bir kırılma olacağını işaret etmişti. Dediği oldu ve o büyük deprem bilim insanları verilere göre konuşuyor. Yani kimse şapkadan tavşan çıkarmıyor. Gerçek ışığında bizi aydınlatmaya çalışıyorlar. E şimdi o deprem için bir hazırlığımız olmadığı için binlerce vatandaşımızı kaybettik. Milyar dolarlık bir kaybımız var. Bölgede büyük bir yıkım var. Ben de Malatyalıyım yani kendi memleketime gittiğimde deyim yerindeyse içim yanıyor. O hani şehir merkezindeki o büyük yıkımı görünce. E şimdi bir taraftan İstanbul'da büyük deprem bekliyoruz. Ne yapılıyor sorusu var. E, doğu tarafta Bingöl tarafında yine bir deprem beklentisi var. Orada ne yapılıyor sorusu var. Şimdi biraz hani iğneyi kendimize batıralım. Nedir bizdeki problem acaba böyle bile bile göre göre hani bu felakete e, felaketi bekliyoruz?
Yani beklememeliyiz. Tabii biz e, kriz yönetimini artık devletimiz çok güzel yapıyor. Hani bunu her zaman ifade ediyoruz.
Hı hı, evet.
Hani bir afet anında, afetten sonrasındaki e, koordinasyonda devletimiz e, maşallah çok güzel yapıyor. Güzel şeyler e, yapıldığını görüyoruz. Fakat e, biz istiyoruz ki afetten önce yani risk yönetimi yapmamız gerekiyor.
Hı hı hı.
Afet önce hazırlık yapmamız gerekiyor. Bu da tabii hani tam e, bir devlete bağlı olmuyor.
Evet, kesinlikle.
Paydaşları çok oluyor. O yüzden risk yönetimi zor yapılıyor. Yani kriz yönetimi
Hocam aslında çok doğru bir noktaya değindiniz. Şimdi İstanbul'da kentsel dönüşüm meselesini konuştuğumuzda biraz vatandaşın oluruyla giden bir süreç ama o bina kesin yıkılacak. Kat maliklerinden biriyle anlaşılmazsa problemler artıyor. Evet, yeni düzenlemeler yapıldı sorunların çözümünün kolaylaştırılması için ama burada devlet eliyle bir neşter vurulması gerekiyor sanırım. Çünkü iş orada vatandaşın oluruna bırakıldığında süreç uzuyor. İşte biz de bu tarz üzücü haberleri veriyoruz. Neyse ki binanın erken çatırdamasıyla birlikte hani vatandaşlar binayı terk ediyor. Sonrasında binada bu kısmı kısmi çökme meydana geliyor. Dolayısıyla şu konuya da biraz açıklık getirmek lazım. Bu kadar riskli binaların olduğu bir yerde devletin bir adım atması, yani belki de hani binaların boşaltılması, vatandaşların başka yerlere yerleştirilmesi, bu süreçte binaların yıkılması meselesi gündeme gelmeli. Nasıl değerlendirirsiniz hocam?
yani iki bin, dediğim gibi yani iki bin yılı öncesi yapıların devletimizin vatandaşa bırakmadan tek tek artık kontrol etmesi ve e, bunların e, o, yıkılması, zaten çoğu yıkılacak belli yani bu ondan dolayı istiyoruz.
Evet. Hı hı.
Yani yıkılması gerekiyor artık. Yani bunları vatandaşlarımız oturduğu sürece böyle acı haberler gelmeye devam edecek yani bu. Bu seri devam edecek yani.
Hı hı hı.
Bu bir de iki de kalmayacak.
Hı hı.
Ve ben e, yolda yürürken bile yapılara bakıyorum ve diyorum ya bu binanın ayakta olmaması lazım. Yani fiziken bile görüyoruz artık, düşünün.
Evet.
Yani bırakın test yapmayı, e, girip de içinde kontrol yapmayı, dışarıdan bile artık tespit edebiliyoruz bu tip yapıları.
Hı hı hı.
Diyoruz yani bu yapıların yıkılması lazım. Yani iki bin yılı öncesi bütün yapıların hiç acımadan e, yıkmamız lazım. Yani konut var bunun içinde, e, sanayi binası vardır, okul vardır, ne varsa yani çünkü daha tehlikeli durumlar da olan e, binalar da var. Yani mesela bir fabrika var, düşünün eskimiş artık yani yıkılacak, yani başlarına yıkılacak.
Evet.
Bir de titreşim var. Yani bunların bir an evvel e, yani temizlenmesi gerekiyor. Bu yüzden de artık cebren, yani zorla e, olması gerekiyor.
Evet. Evet.
Artık gidip mühürlenecek yani neyse bu içinde ne varsa çıkacak, oturan varsa oturacak, okul varsa okul, değilse hepsi hepsi yani.
Hı hı hı.
Bunların hepsini temizlememiz lazım bizim.
Hı hı. Şimdi hocam bu arada bina ile ilgili yeni bir bilgi de paylaşalım.
Yani
Binanın üç katının Sonradan eklenen üç katının kaçak olduğu ortaya çıktı.
İşte yani yani
Aslında baktığımızda iki katın üzerine üç kat daha eklenmiş. Yani aslında belki binanın taşıyıcı sistemi de o zamanki normlara uygun olsa bile böyle bir gerçeklik de var hocam. Biraz aslında en çok problemli alanlardan birisi de bu kaçak kat.
tabii yani
Yani böyle işi abartacak şekilde iki katlı binanın üzerine üç kat daha yapılmış bir e, kaçak durum söz konusu.
evet. Evet, yani vatandaşlarımız bu tip binalara güçlendirmeye de razı olmuyor, oturmaya devam ediyor. Yani hiçbir şey olmayacakmış gibi. Aslında öyle değil yani işte.
Hı hı.
Yani belli bir süre sonra e, bina kendini ne yapıyor? Gösteriyor. Yani bu üç kat e, aşırı yük olmuş oluyor o binaya.
Hı hı.
Üstüne sanki üç kat e, yük koymuşsunuz. Yani taşıyıcı sistemler de koysanız olmuyor yani.
Hı hı. Hı hı. Bir de hocam binanın yıkılma şekline, daha doğrusu çökme şekline baktığımızda giriş katlarında yıkımın meydana gel, e, geldiğini görüyoruz. Bunun sebebi nedir acaba sizce?
Giriş katları genelde zayıf katlar oluyor. Ticari katlar oluyor. Dükkan katları dediğimiz.
Hı hı.
Orada duvarlar genelde eksik oluyor. Öyle olunca tabii duvarlar da bir rigidlik sağlıyor. Ne kadar e, taşıyıcı olmasa da bir rigidlik dediğimiz, e, hani sağlamlık dediğimiz bir durum e, ortaya çıkıyor orada. E, genelde giriş katlarından gitmesinin sebebi duvar eksikliği.
Hı hı.
Yani duvarların az olması birinci katlarda.
Hı hı. Hı hı. Bir, bir taraftan da hocam şimdi bu güçlendirme meselesine de az önce değindiniz, biraz da o konuyu açalım. Hani evet İstanbul'da büyük deprem bekliyoruz ama güçlendirmeyle de ayakta kalacak binalar var. Yeni sistemler geliştirildi. Siz nasıl değerlendirirsiniz? Yıkıp baştan mı yapmak mantıklı yoksa güçlendirme de bir alternatif olabilir mi?
Tabii yani
Belirli oranda sağlamlığa sahip binalarda.
yani e, binanın yeniden yapımının e, ekonomik olarak yüzde otuzunu aşarsa yıkmak lazım. Yüzde otuzuna gelmezse hani e, bir yüzde otuzluk maliyetle bina güçlendirilebiliyorsa güçlendirilebilir.
Hı hı.
Ama e, eğer e, baktık ekonomik olarak e, çok maliyetli olacak, o zaman yıkıp yeniden yapmak daha mantıklı. Çünkü hem yeni bir e, binaya kavuşturuluyor, hem modern hem daha avantajlı bir binaya kavuşmuş oluyoruz. Çünkü bu tip binalarda hani yayınımızın başında da dediğimiz gibi zemin etütleri yok, malzeme eski, yani bunların ne kadar güçlendirmeye kalksak da güçlendirilemez.
Hı hı.
Yani bu bin dokuz yüz yetmiş yapımları bilhassa e, yani hele e, bin dokuz yüz seksenden önceki yapıları yıkmak lazım.
Hı hı. Hı hı.
Yani hemen hemen.
Hı hı. Hı hı. Peki.
Yani tabii belki içlerinde e, diyelim ki çok sağlam çıkar mı?
Bilemiyorum. E, çıkarsa da hani Küçükçekmece'de dediğim gibi plaket vermek lazım.
Hı hı.
O kadar çok az çıkacak yani.
Evet, evet. Evet. Peki. Peki Sayın Hocam, çok teşekkürler değerli katkılarınızdan dolayı.
Peki, iyi yayınlar diliyorum. Büyük geçmiş olsun. Bir daha inşallah yaşamayız böyle acı.
Sağ olun hocam. Umuyoruz ama hazırlıklı olmak lazım.
Evet, evet, evet.
Arel Üniversitesi İnşaat Mühendisliği Bölüm Başkanı Profesör Doktor Mehmet Fatih Altan hocamız konuğumuzdu. Telefon attığımızdaydı. Telefon attığımızda bir diğer hocamız